Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde sizinle pratik modunu oynamıştık fakat bu sefer kolay modda şansımızı deneyeceğiz. Bu modda arkadaşlar Granny evde olacak ve bu şekilde dış evden kaçmaya deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? İşte şurada da yazdığı gibi dikkatli olun, Granny her şeyi duyuyor demek istiyor. İşte ayı kapanları kuruyor, bunlara dikkat edin diyor oyunun açıklamasında da. Şimdi göreceğiz bakalım. Ve tam birinci gün. Beş günümüz var arkadaşlar. Beş günde kaçamazsak Granny bizi öldürüyor. Ve başlıyoruz. Tamam. Nihayet uyanabildik. Vakit kaybetmeden tuvalete gidiyoruz. Tuvalet boşmuş. Güzel. Yan odalara da bir bakalım. Tamam, bir parça bulduk. Güzel. Granny gelmeden şu odalara da bir bakalım. Boş. Silah parçası. Lazım değil. Burada bir şey yok. Bazen oluyor çünkü. Oo, Granny ne ara geldin? Arkadaşlar bunu gerçekten de hiç beklemiyordum. Neyse, ikinci günle devam ediyoruz. Gördüğümüz üzere yine aynı animasyon. Yine uyandık. Zaman kaybetmiyoruz. Bak Granny aşağıda. Hemen kaçalım. İyi, güzel. Ses yapıyoruz. Granny'nin gelmesini beklememiz lazım arkadaşlar. O ne hızlı. Zaman kaybetmeden diğer odalara bakalım.
Silah anahtarı. Tam ihtiyacım olan şeydi. O kapan. Bakalım Granny nerede acaba? Bir ses yapalım. Güzel. O. Vay be Granny, ne acelecisin. Arkadaşlar şu an geri gerginim gerçekten de. Bu oyun korku oyunu olduğu için iyi güzel yere koymuş kapanı. Eyvah. Tamam. Hemen silahları al almamız lazım. Arkadaş. Kaç kaç. Ya yine öldük ya. Tam üçüncü gün. Bu sefer olacak. Bu sefer kaçacağız. Ay, oyunda şey şu iğneleri almak zor arkadaşlar. Silah nerede? Arkadaşlar silah nerede? Tam silahı bulduk. Granny nerede? En ufak bir fikrim yok. Bu sefer geçeceğiz. Hemen ses yapalım. Bu oyunda amaç bu arkadaşlar. Ses yapıp Granny'yi üstümüze çekmek. İşte geliyor. Tamam. Granny arkadaşlar iki dakikalığına baygın. Oy Granny yokken bizim de yapmamız gereken tek şey evi gezmek. iki dakikamız olduğu için biraz rahatız. Tamam.
Kuş yemi güzel. Bu kuş yemi Granny'nin kargasına gidecek arkadaşlar. İşte tamam, bu kadar. Şurada bir şey var mı? Yok. Bu da boş. Tamam. iki dakika geçmeden acele etmiş olmamız lazım. İyi, bu kapı kilitli. Doğru ise geçen videomda bahsetmiştim, o kapı kilitli oluyor. Umarım iki dakika daha geçmemiştir. Tamam abi. İşte kuşun yanında pense. Kuş vermek istemiyor, anlaşma yapıyoruz. Biz ona yemek veriyoruz. O da bize karşılığında penseyi veriyor. Güzel. iki dakika bence geçmiştir. Bu oyunda püf nokta arkadaşlar. Şu, şu anki durduğum yerde durup Granny'yi beklemek. Tek olay bu. Güzel ses yapıyoruz. Ve Granny'yi bekliyoruz. Tamam. Gel bakalım Granny. Tamam arkadaşlar, Granny daha iki dakikalığına yok. Penseyi alalım. Tamam, bunu açıyoruz. Lazım da önce şunu halledelim ama unuttum. Penseyi buraya at. İşim olabilir tekrar. Biz zaman kaybetmeden araba anahtarını almaya gidelim. Granny bizi öldürmüştü. Öldürdüğü yere gidiyoruz. Bu oyunda eşyaların yerini aklınızda tutmak çok iyi. Çok önemli daha doğrusu.
Araba anahtarını alamamışız demek ki. Acele edelim. Gerçi iki dakika ne zaman geçiyor bunu bilemiyorum. Araba en aşağıda olacak. Size arabayı da göstereyim tekrar. İkinci kaçış yöntemi arabayla arkadaşlar. Güzel. Çekici de aldık. Güzel. Kapıdan kaçmamız için tek ihtiyacımız olan şeyler kırmızı ve mavi anahtar. Crossbow bize lazım. Acilen silah odasına gitmemiz gerekiyor. Çünkü cephanelerimiz orada. Tamam. İki dakika geçti arkadaşlar. Ses çıkartıyoruz. Granny'yi bekliyoruz şimdi. Evet, bazen gelmesi zaman alıyor. Granny'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. İşte geliyor. Tamam, güzel. Bayıldı. Tamam, hadi iyi uykular Granny. Ya Granny, senin yapacağın iş arkadaşlar. Granny'ye bakın ya. Uyurken bile yapacağını yapıyor. Hiç zaman kaybetmemem lazım. Tamam, güzel. İsabetimiz iyi. Buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Tamam.
Buradan da yeşil anahtar çıkıyor. Gerçi iki dakika geçti mi? Geçtiyse ne kadar geçti? En ufak bir fikrim yok. Tabi kolay mod olduğu için iki dakika. Daha zor modda oynasak bir dakika. Hatta en zor modda on beş saniye arkadaşlar, ki on beş saniye bir şey değil gerçekten. Güzel. Yalnız buradan niye çıkamıyorum? Lütfen Granny uyanma. Tamam, kaçalım. Granny kaça. Korktum arkadaşlar. Granny geliyor. Bizi bilmiyorum gördü mü? Neyse ki silah aldık. Kaç kaç. Granny yok, tamam. Ses yap. Şimdi gel Granny. Şimdi gel göreyim seni. Oo. Acelecisin Granny. Tamam arkadaşlar, Granny yine iki. Bir iki dakika ona daha yok. Tamam, biz çekici alalım. Sesi kapatıyorum çünkü bazen oyunun sesinden dolayı kendi sesim gelmiyor. Umarım yine öyle bir sorun olmamıştır bu oyunda. Evet, burada örümcek için et var. Place diyelim. Şuradan geçerken eğilerek geçiyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim, düşmeyelim. Hadi Granny gel artık. O geliyor.
Hemen kaçmamız lazım. Kaç kaç. Güzel. Oyunun genel taktiği bu. Ta Tabii ki kolay modda. Tam bunu arıyordum. Tam saklanalım. Ses çıkar. Tam Granny bir kez daha gel la. Hadi gel artık. Evet, Granny'yi tekrar uyutacağız. Uyu bakalım. İşte bu kadar. Bu arada nerede? Lan benim burada ne işim var ya? Teleporte olduk arkadaşlar. İlk kez başıma geliyor. Tam zaman kaybetmeden penseyi al abi. Güzel. Evet. Tamam. Oh be. Acele etmemiz lazım. Umarım Granny hala uyuyordur. Bu oyunda iki dakika nasıl geçiyor anlamıyorsunuz arkadaşlar. Gerçi depo burasıydı. Ve bu geldi. Tamam. Normalde bahçeye giderdim de risk, al risk almak istemiyorum şu an. Bu oyunu normalde rahat oynuyorum ama şimdi video çektiğimden dolayı biraz heyecan yaptım. Heyecanı fazla abarttık. Eh ya şu şeyi almak zor. Bu oyunda böyle zor bir yönü var. Tamam, bekleyelim artık. Oo, bu sefer çabuk geldin Granny, güzel. Hadi uyu bakalım. Tamam. Bize lazım. Geçebilir miyim? Sağ ol. Güzel.
Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Ve çeviriyoruz, bakalım ne getirecek. Karpuz güzel. Gilotinde keselim. Oo, mavi anahtar. Mavi anahtar çok önemli. Hem ana kapıdan kaçış için aynı zamanda arabayla da kaçabiliyoruz. Güzel. Bir tek master key kaldı. Yani kırmızı anahtar demek bu. Tekrardan aynı mekana geldik. Acaba Granny uyandı mı ya? Ses yaptık ama. Oo. Bugün aceleciyiz Granny. Tamam. O küçük evin bir parçası burada. Şimdi diğersini almaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadığım için az buçuk ezbere biliyorum. Tamam, bunu aldık. Normalde her oyundan eşyaların yeri değişiyor. Fakat beş kombinasyon var. Bu beş kombinasyona göre. E bu açıdan da daha kolay oluyor tabi. Bakalım bir daha silah kullanmadan geçebilecek miyiz? Yoksa bir tur daha silahla mı işimizi görmemiz lazım? Onu da birazdan anlayacağız. Şu an üçüncü gündeyiz. Hatırlatmak istedim. Hiç tüm evi gezemedik ama olsun. Tamam. Güzel, şu parçayı da al. Bu sefer şuradan geçelim. Aslında şöyle bir şey yapalım. Ses çıkartmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Şimdi Granny'nin gelmesi lazım. Granny neredesin? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Daha üçüncü gündeyiz. Tamam. Beklenilen yere geldik. Master anahtarını da aldık. Kırmızı anahtar yani. O Granny. Umarım beni görmez.
I see you.
Lütfen Granny gelme. Yoksun değil mi Granny? Tabana kuvvet. Buradan kaçıyoruz. Eyvah, kapan kurdu. Ya da silah kullanmayalım. Şöyle bir şey yapalım. Ses yap abi. Granny hadi gel bakalım. Evet, Granny'yi tuzağa düşür, düşüreceğiz arkadaşlar. Onun gelmesini bekleyeceğiz. Tamam, gözetliyoruz. Geliyor. Kaç kaç. Tamam. Buradan gideceğim, bir daha gelmeyeceğim. Evet, Granny'nin bizi tutma imkanı yok. Tamam, kaçtık. İşte bu kadar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny'nin evinde kaçtık. Kolay moddu tabi, o kadar zor değildi. Güzel zaman geçirdiğimize inanıyorum. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.